Genceciktiler. Bazıları çocuktular. Çocuklar gibi umutları varken can aldılar, can verdiler. Acılarla yoğrulup ateşlere atıldılar. Hayata ve vatana bu kadar sevdalıyken.
Komutanım. Gelmeyin. Boş verin gari beni, beni, beni bellediler benim yerimi. Gelmeyin sakın, siz de vururlar.
Ömür boyu acı çekin diye anlatmıyorum bunları size. Çünkü o insanlar siz huzur içinde yaşayın diye öldüler. Onlara borçlusunuz. Size de bu ağır yükü taşımak kaldı.
Abi ya. Beni şurada bir çeksen. Yarın da çıkar mıyız belli değil. Belki son fotoğrafım olacak.
Yanası yanası, ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez.